Ağız gargarası.
Ağız gargarası. Ne kadar gerekli bilmiyorum. Düşünüyorum. 4'e koyuyorum ağız gargarasını.
Dil temizleyici.
Dil temizleyici. Söyleyince bile midemi bulandıran bir şey. 7. 7 diyorum dil temizleyiciye.
Doğal yağlarla ağız çalkalama.
Oil pulling. Biraz şey gibi geliyor. Influencer vari bir şey gibi geliyor. O yüzden 8 diyorum buna.
Misvak.
Misvak. Yani kör kuyularda kalırsak <laughs> daha üste koyabilirim listede. O yüzden 9.
Limon karbonat.
Limon karbonat kesinlikle 10. 11 varsa 11. <laughs>
Florür jeli.
Florür jeli. Gerekli, çok gerekli bir şey. Kaç numaralarım kaldı? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 kaldı. O zaman 5'e koyalım bunu. 5 diyorum.
Otomatik diş fırçası.
Otomatik elektrikli diş fırçaları. Diş fırçasının her türlüsüne okeyim. Manuel tercih ediyorum ben kendim ama o zaman 6 diyelim buna. 6 demiş miydim? 6 diyorum.
Diş macunu.
Diş macunu ki 3.
Diş ipi.
Diş ipi 2.
Diş arası fırçası.
Arayüz fırçası. Belli durumlarda çok gerekli oluyor. Herkes de aşırı gerekli olmadığı için kaç kaldı? 1 ve
Bir kaldı.
nasıl ya?
İşte o yüzden
Diş fırçası nerede?
5'e koy.
Otomatik mi var? Elektronik diş fırçası mı var sadece? Arayüz fırçası 1'e kaldı o zaman. Yapacak hiçbir şey yok. Deli misin oğlum? Normal fırçayı koymamak olabilir mi bu listeye?
Sinan abi. Yorum yok.
Evet, böyle diş fırçası.